Herkese yeniden merhaba. Bugün günlerden çarşamba ve 3 Şubat 2021. 2021'e <laughs> hala alışamadım. Biz bugün oğlumla birlikte, Kerem'le beraber Antalya'ya gidiyoruz. Sabiha Gökçen'den biniyoruz uçağa. Ve ben bu uçuşu bebekle uçak yolculuğu nasıl yapılır diye ayrıyetten kaydedeceğim. Çünkü ilk iki videom çok sevilmişti. Ve hep sorular gelmişti. Onları da biraz yanıtlayarak yapmak istiyorum. Hem de böyle bir İstanbul-Antalya yolculuğu vlog çekmeye çalışacağım. <laughs> Vlog içinde vlog gibi olacak biraz. Şimdi Kerem uyuyor. Gece hiç uyumadı. Babaannesi bizdeydi. O aldı en sonunda. Dayanamadı. <laughs> Çünkü böyle bizim odadan böyle bağırışlar falan yükselmeye başladı. Ondan sonra şimdi uyuyor. Şimdi de ben onu uyandıracağım. Bakalım nasıl oluyormuş uyandırılmak. Makyaj yapacağım. Makyaj yapmayı pek sevmedim. Daha önce de söylemiştim. Aslında önceden çok severdim ama artık pek haz etmiyorum. Alıştım makyajsız olmaya. Zaten fondöten bile sürmüyorum. Bu da kırılmış. Sadece pudra kapatıcıyla halletmeye çalışıyorum işte. Anne makyajı. Ben anlamam da bir şeyler yapıyoruz be. Çıkmadan Kerem'e kahvaltısını yaptırıyor Gökhan. Kahvaltıda da yumurta, labne, ceviz, bal ve muz var. Kaşık kahvaltı seviyor Kerem. 10 dakika sonra her şey hazır. Çıkıyoruz evden. <laughs> Şimdi babamız bizi havalimanına götürüyor. <laughs> Saça bak. Kahvaltımızı bitiremedik. İştahımız yok çok erken diye. Şaşkın bir şekilde. Haydi bismillah.
Artık boardingleri şeyde, yani check-in'leri söyleyemedim. Şu gişelerde yapılmıyor. Gişelerin önüne böyle ekran koymuşlar. Her gün bir şey <laughs> değişiyor her geldiğimizde. Buradan yapıyoruz check-in'imizi. Gişeye sadece valizimizi vereceğiz. Keşke online check-in yapsaydık yani. Sıra bekliyoruz burada. Aklınızda olsun sizin de. Şöyle kartı alttan veriyor. Şimdi bavul vereceğiz.
Invited to board at gate number 402. Rica olunur. Attention please.
İçeri girmemiz bayağı zor oldu.
Pegasus Airlines flight number PC27942 Samsun is ready for departure.
Kerem'le birlikte. Ama girdik. Şimdi kapımızdayız. Uçağı bekliyoruz. Kapının açılmasını bekliyoruz.
Passengers are requested to proceed to gate number 402.
Gökhan bizi bıraktı gitti tabii. Baş başayız. Şimdi Kerem kraker atıştırıyor. Bizim uçağımız da 5 dakika içinde yolcu alımına başlayacakmış. Önce 18 koltuk numarasından sonrakileri, yani uçağın arka kısmındakini alacaklar. Yığılma olmasın diye. Bizim koltuğumuz 8 numara. Biz ikinci anons bekleyeceğiz oğluşumla. Yalnız gerçekten çok kalabalık. Bu kadar kalabalık olmasını ben de beklemiyordum. Ama insanlar bu duruma alışmış ve seyahatlerine devam ediyorlar. Umarım sesim duyuluyordur. Mikrofonumu takmadım. Biz de çok sıkıldığımız için gidiyoruz Antalya'ya. Oo. Şimdi koltuğumuza yerleştik. Bize bebek kemeri verecekler. Cam kenarındayız zaten. Kerem ilk başta çok ağladı ama onu koltuğa koyduğum için onu bırakıp gidiyorum falan zannetti. Ama sorun yok şu anda. Bebeğim. <laughs> Uçağımız da gayet dolu olacak görünüyor. Dışarıya bakalım. Evet, orada ne varmış?
Gol. Kerem biraz sakinlemişken video çekeyim. Bu sefer gerçekten beni üzdü. Çünkü artık hem yürüyor hem de etrafın daha farkında olduğu için inmek istiyor, gitmek istiyor. Bu dar alan ona yetmiyor tabii. Cam kenarında olsak da dışarı bakmıyor zaten. Şu anda krakerle mutlu olmaya çalışıyor. <laughs> Gerçekten daha yolun yarısındayız ama yorulduk. İyi ki annem almaya gelecek havaalanından. Direkt ona vereceğim yani Kerem'i. Zormuş tek başına bebekle yolculuk yapması. Şu an karlı dağların üstünden geçiyoruz. Göstereceğim. Antalya'ya indik. Hava efsane güzel. Kerem anneannesiyle ben de bavulları çekiyorum. Artık ev yoluna doğru gidiyoruz tatlım. Antalya Döşemealtı'ndaki Orfe adlı spor kulübüne geldik. Kerem'i burada midilliye bindirmeyi planlıyorum ama bakalım yaş sınırı var mı? Öncelikle parkta biraz keyif yapıyoruz. Şu arkamızda da Midilli Kulübü var. Birazdan gidip bakacağız bakalım.
Hayvanlar da gelince koku nasıl biliyor? Hemen kokladı da.
Evet ya.
Kokusu var diye beğenmedi. Geliyor bak. Yiyecek veriyorum zannediyorlar.
Kerem.
Elini yiyor.
<laughs> Çekiyorum videoya.
Çeksene şöyle. Yavru köpekmiş bunlar, yavru köpek.
Aç mı bunlar ya?
Al annem bunu ver. Ben uzatayım o da bunu uzatayım. Hı, ısırdı.
Ay aldı elinden. <laughs>
Gitti çubuğu. Çubuğunu mu yedi oğlum?
Al bunu.
Ver çubuğumuzu. Al oğlum. Şuradan uzat, şuradan uzat. Şuradan uzat. Ördekler de geliyor. Tam Kerem'e göre.
Keçiye bak. Midilli, midilli. Midilli.
Ya bu ne kadar güzel bir şey böyle. Değil değil, çok tatlı ya. Yemin ederim tam köy havası. Hepinizin içinde birer köylü yatıyormuş. <laughs> Aynen öyle. <laughs> Bugün komşumuzun annesinin ölüm yıl dönümü olduğu için hayır pişi yapıyorlar. Senin yüzüne buğu koyarım, merak etme. <laughs> Hava da çok güzel. Kerem de burada kendine bir motor gibi, bisiklet gibi bir şey buldu. Anneciğim güzel mi?
<laughs> Birsen teyzemizi göstereyim. Benim adaşım. Canım. Tatlım.
Ay canım benim.
İstanbul'u özledin mi? Sakın gelme.
Nereye geleyim zaten gelecek halim yok.
Aynen, sakın gelme.
Merhaba. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyi, siz nasılsınız?
Ahmet amcam da semaverde çay demliyor ya.
Teşekkür ederim.
Eline sağlık. Bana da ver.
Tamam. Adam başı dedim şey yapalım. 3000 lira ceza yazalım, toplayalım bunları.
Alabiliyor muyuz?
<laughs> Eline
Çay.
Köşeyi döner alın alın.
sağlık.
Sağ olun, elinize sağlık.
Mis gibi olur bu.
Bir tane daha alayım.
Evet ya, hava çok güzel. Şurası bizim sitemiz aslında. Burası boş bir arsa. Burayı değerlendiriyorlar. İstiyorum iki tane. Sadece Kerem eğlenecek değil parkta. Bizim de sıramız geldi.